Merhaba çocuklar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz bu sefer de. Ee, Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden başlayacağız. Biliyorsunuz buradan çok soru geliyor. Kişilik özelliklerinden önceki yıllarda hep soru gelmiş, haberiniz olsun. Bir bakalım kişilik özelliklerine. Mustafa Kemal'in e, liderliğine değiniyoruz öncelikle. Mustafa Kemal'in katıldığı tüm savaşlarda askerlerinin ön safhada olması, askerlerinin önünde olması, onları örgütlemesi, e, onları yönlendirmesi e, liderliğiyle ilgilidir. Şam'da Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurması yine Mustafa Kemal'in liderliğiyle ilgilidir. Bir cemiyet, bir grup, gruplaşma, bir particilik anlamına geliyor. Bir hedef e, uğruna bir e, grup kuruyorlar. Bu grupta o yolda çalışıyor. Yani Vatan ve Hürriyet Cemiyeti e, liderliğiyle ilgili bir durumdur. İnkılapçı oluşu, ülkenin kurtuluşu için köklü değişiklik yapması e, gereğine inanması ve ileride Cumhuriyet'in ilanından sonra bir sürü inkılap gerçekleştirecek. E, bu da inkılapçılık yolunda onun fikirlerini bize gösteriyor. Teşkilatçılığına bir bakın. E, teşkilatçılık örgütleme anlamına geliyor. Mesela Mustafa Kemal'in Trablusgarp'ta e, Türk halkını örgütlemesi, e, İtalyanlara karşı Türk halkını birleştirmesi, e, teşkilatçılığıyla ilgili gençler. Milli mücadele döneminde halkı bağımsızlık fikri etrafında e, toplayabilmesi de yine aynı teşkilatçılık yapısıyla ilgili. Mesela Havza Genelgesi'nde e, işgallere karşı Türk halkını mitinglere çağırması, protestolara çağırması e, tamamen neyle ilgilidir? E, teşkilatçı yapısıyla ilgilidir, örgütleme kabiliyetiyle ilgili biliyorsunuz. Vatanseverliğini inceleyelim sizinle. Mustafa Kemal'in attığı her adım vatanseverliğini bize kanıtlıyor. Gönülden bağlı halkına, toprağına, vatanına, ülkesinin geleceği için tüm savaşlara canı pahasına katılmış, ön saflarda savaşmış bir askerdir Mustafa Kemal. Çanakkale cephesinde Mustafa Kemal'in askerlerine ben size savaşmayı değil ölmeyi emrediyorum şeklindeki motivasyon arttıran cümlesi yine vatanseverlikle ilgili bir e, cümlesi, sözüdür. İleri görüşlülüğüne bir değinelim Mustafa Kemal'in. İleri görüşlülüğüne bir değinelim. Çanakkale'de düşmanın çıkarma yapacağı yeri tespit etmesi, bir önceki dersimizde bahsetmiştim. Ee, İngilizlerin, e, İtilaf devletlerinin Çanakkale cephesi sırasında karadan nereden asker çıkaracaklarını tahmin edebilmesi ileri görüşlülüğünü bize gösteriyor. Ki dehası e, tabii ki burada ortaya çıkıyor ve Çanakkale cephesini bir destanla kapatıyoruz biliyorsunuz, kazanıyoruz onun sayesinde. Katıldığı bir tatbikatta, Avrupa'da katıldığı bir tatbikatta e, Uçakların e, ileride savaş sırasındaki önemine değinmiş ve e, tabii ki aslında ileri görüşlülüğünü bize gösteriyor. Çünkü ileride uçaklar ikinci, Birinci Dünya Savaşı'nda, İkinci Dünya Savaşı sırasında e, uçakların vazgeçilmez rolünü göreceğiz biz. İleri görüşlülüğünü kanıtlıyor yine. Gelelim kararlılığına. Evet, kararlılığı gençler. Evet, Mondros Mütarekesi imzalandıktan sonra Mustafa Kemal İstanbul'a gelir ve boğazlara demirlemiş olan İtilaf devletlerinin donanmaları şöyle bir bakar ve der ki geldikleri gibi gidecekler dedi. Tabii ki bu kararlı olduğunu gösteriyor. Çünkü biz sonuna kadar savaşıp onları göndereceğiz anlamına geliyordu bu. Dört şehir Mustafa Kemal konusunu bir inceleyelim sizinle. Biliyorsunuz Mustafa Kemal'in hayatında e, kırılma noktası olan dört şehir var. E, bunlardan İstanbul, Sofya, Selanik ve Manastır hakkında e, konuşacağız. Öncelikle e, İstanbul'dan bahsedelim. Biliyorsunuz Mustafa Kemal İstanbul'da İstanbul Harp Okulu ve İstanbul Harp Akademisi'ni okudu. Yani askerlik eğitimini e, bitirdiği yer İstanbul'dur. Biliyorsunuz İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkenti aynı zamanda. Bu açıdan Mustafa Kemal'in e, fikir hayatında etkili olacak burası. Aynı zamanda e, Mustafa Kemal'in İstanbul'da bulunması, e, İstanbul'daki ülke sorunları ile ilgili bazı e, çalışmalar, girişimler yapmasına e, yapmasını sağlayacak. Genel kültürü gelişecek burada tabii. E, Fransız aydınlarının kitaplarını çevirecek, e, okuyacak. Bu da onun e, fikirlerinin gelişmesini sağlayacak. E, okulda İstanbul Harp Akademisi ve e, Harp Akademisi yıllarında Mustafa Kemal arkadaşlarıyla beraber e, El gazetesi çıkaracak. Ve bu El gazetesi e, yüzünden, tabi biliyorsunuz e, yasaktı bu. El gazetesi yüzünden ceza alacaklar o ve arkadaşları bu süreçte. Evet, bakalım Sofya'nın önemine. Sofya'nın Mustafa Kemal'in hayatındaki yerine bir bakalım. Dünyadaki gelişmeleri yakından takip edebiliyor. Dünyadaki gelişmeleri yakından takip edebiliyor Sofya'da. E, çünkü katıldığı davette bir e, batılı temsilciyle görüşme fırsatı yakalıyor e, Mustafa Kemal ve bu e, Görüşme sırasında e, Batı'nın izlenimlerini öğreniyor. E, dünyadaki gelişmeleri yakından takip etme fırsatı yakalıyor Sofya'da. Yine Sofya biliyorsunuz Bulgaristan'ın e, bir kenti Sofya. E, Sofya'daki Bulgar Meclisi'ni ziyaret ediyor. Bulgaristan'da yönetimin, e, siyasi sorunların e, neler olduğunu yakından takip edebiliyor. Ve Bulgaristan'daki azınlık Türklerin e, sıkıntılarını yakından e, inceliyor. Azınlık Türklerin hakları ile ilgili bazı araştırmalar yapıyor. E, ve Sofya'da katıldığı bir davette yeni Yeniçeri kıyafetiyle katılıyor. Bu da onun kültürüne, geleneğine ne kadar bağlı olduğunu bize gösteriyor. Gelelim Selanik'e. En çok soru, sorulan e, yer, kent Selanik bu arada. Selanik liman kenti. Bu da etkileşim, etkileşim olduğu anlamına geliyor. Yani Doğu Batı arasında e, Selanik bir liman kenti e, olması Selanik'in doğudan batıdan e, farklı insanların buralara gelip e, etkileşime yol açmalarına neden olacak. Çok ulusludur. Çok uluslu olması farklı kültürleri, farklı fikirleri Mustafa Kemal'in görmesi e, anlamına geliyor. Mustafa Kemal'in fikir hayatının oluşmasında etkili olacaktır e, Selanik. Batı'dan pek çok gazete geliyor bu liman kenti aracılığıyla. İlk gazetelerin geldiği yerlerden bir tanesiymiş e, Selanik. Bu yüzden de aslında e, Mustafa Kemal'in fikir hayatının gelişmesini, ufkunun gelişmesini, farklı fikirleri öğrenmesini sağlıyor Selanik. Biliyorsunuz çocukluğunun geçtiği yer Selanik aynı zamanda. Bu arada e, burada milliyetçilik çok uluslu isyanlarını burada görüyor e, Selanik'te. Manastır'a bir bakalım. Manastır'da e, Manastır askeri idadisini okuyor. Orada askerlik eğitiminin bir kısmını görüyor. E, İdadi lise demek zaten bu süreçte e, bazı Türk aydınların milliyetçilik fikirlerinden etkileniyor. Namık Kemal, Mehmet Emin Yurdakul'un Türk milliyetçiliği bakımından eserlerini okuyor. Türk milliyetçiliğini öğreniyor. E, tarih öğretmeni Mehmet Tevfik Bey'den tarih e, alanındaki bilgilerini geliştiriyor. Yani Manastır'ın hem askeri hem kültürel hem siyasi açıdan Mustafa Kemal'in fikirlerinde etkili olduğunu biliyoruz. Gelelim şimdi sizinle bir e, savaş işleyeceğiz. Mustafa Kemal döneminde Mustafa Kemal'in katıldığı mücadeleleri inceleyeceğiz çocuklar. E, Trablusgarp Savaşı işlemiştik sizinle hatırlıyorsanız. Trablusgarp Savaşı ile başlayacağım savaşlara, siyasi hayata. Trablusgarp Savaşı bin dokuz yüz on bir yılında İtalya ile Osmanlı Devleti arasında gerçekleşen bir savaştır. Trablusgarp Savaşı'nın temel nedeni İtalya'nın sanayisi için, fabrikası için Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki son toprağı olan Trablusgarp'ına asker çıkarmasıdır. Trablusgarp biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nin garp ocaklarıdır. Trablusgarp'ta e, kömür madeni bulunmaktaydı Osmanlı Devleti'nin. İtalya'da coğrafi açıdan Trablusgarp ona yakın olduğu için sanayisine ihtiyaç duyduğu bu kömürleri almak isteyecek ve İngiltere'nin de iznini alarak, İngiltere'nin de iznini alarak e, Trablusgarp'a asker çıkaracak İtalya. Tabii ki bu savaş, yani Trablusgarp Savaşı, e, İtalya'nın sömürgecilik faaliyetlerinin de kanıtıdır. Yani bu savaşın çıkma nedeni bir nevi sömürgecilik arkadaşlar. İtalya'nın sanayisine ham madde araması, sömürgecilik, İtalya'nın İngiltere'nin izniyle Osmanlı'nın Trablusgarp toprağına asker çıkarması bu savaşın temel nedenidir. Peki savaşın sürecinde ne oldu? Yani İtalya Trablusgarp'a asker çıkardıktan sonraki aşama nedir? Çocuklar, Osmanlı ne karadan ne de denizden Trablusgarp'a yardım gönderemedi. Karadan yardım gönderememesinin temel nedeni Mısır'ın işgal altında, İngiliz işgali altında olmasıydı. Denizden yardım gönderememesinin temel nedeni ise ikinci. Abdülhamit döneminde donanmanın Haliç'e kilitlenip çürümeye bırakılmasıydı. Yani bir donanmamız yok, deniz yoluyla gidemiyoruz. Mısır İngiliz işgali altında, karayoluyla gidemiyoruz. Bu yüzden de oraya profesyonel yardım gönderemiyoruz. Ancak gönüllü subaylarımız oraya gazeteci kimlikleriyle gidip İtalyanları durdurmayı başaracaklar. Kimdir bu gönüllü subaylar? Mustafa Kemal, Enver Ziya, Talat Paşalar, İttihatçı subaylar oraya gidiyorlar ve İtalyanları durduruyorlar. Mustafa Kemal ve bazı gönüllü subaylar kimliklerini gizleyerek oraya gider. Gazeteci kimliğiyle Trablusgarp'a gidecekler ve Mustafa Kemal Şerif Kod adıyla bir gazeteci kimliğiyle Trablusgarp'a gidip Derne, Tobruk ve Bingazi'de İtalyanları durduracaklar. Türk halkını örgü, halkı örgütleyecekler pardon. Ve İtalya çaresiz kaldığı için Ege'deki on iki adamızı ve Rodos'umuzu işgal edecek ve Balkan uluslarını bize karşı, Osmanlı'ya karşı kışkırtacak.
Tabi Balkan Savaşları patlak verince padişah Mustafa Kemal ve arkadaşlarını anlaşma imzalayarak imzalayın ve çekilin diye çağıracak. Peki Mustafa Kemal Derne Tobruk'ta halkı örgütlemeyi başardı. Tabi bu teşkilatçılığını bize kanıtlıyor. Ee, İtalya bizi barışa zorlamak için Rodos ve on iki adayı işgal etmişti. Ee, Osmanlı Devleti e, barış istemek zorunda kaldı. Uşi Anlaşması imzalanacaktır. Uşi Anlaşması bin dokuz yüz on iki tarihinde Osmanlı ve İtalya arasında imzalanan bir anlaşmadır. E, maddelerine baktığınız zaman Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki son toprağı olan Trablusgarp ve Bingazi İtalya'ya bırakılıyordu. E, bizim garp ocaklarımız, Kuzey Afrika'daki son toprağımız e, İtalya'ya bırakılıyordu bununla arkadaşlar. Ama şöyle bir ayrıntı var ki İtalya'daki e, pardon e, Trablusgarp'taki Müslüman halk Osmanlı İslam halifesine bağlı kalacaktı. Uşi Anlaşması'nın bir maddesi de buydu. Trablusgarp'ın e, halkı, Müslüman halkı İslam halifemize bağlı kalacaktı. Burada amaçlanan şuydu. Burada amaçlanan e, halkın kültürel olarak, kültürel bağlamda Osmanlı'ya bağlılığını sürdürmekti. Buradaki amaç arkadaşlar. E, Rodos ve on iki adanın durumuna bir bakalım. Rodos ve on iki ada Yunan tehlikesine karşı e, İtalya'ya geçici olarak e, bırakılacaktı. Çünkü biliyorsunuz İtalya Rodos ve on iki adayı işgal edip Balkan uluslarını bize karşı kışkırtmıştı. Balkan ulusları birleşip bize saldırınca biz Uşi Anlaşması ile çekilmiştik. E, Rodos ve on iki ada İtalya'ya bırakılmıştı. E, tabii ki bu sefer e, Rodos ve on iki adayı biz İtalya'ya niye bıraktık? Çünkü Balkan uluslarından olan Yunanistan bize saldırmıştı. Yunan tehlikesine karşı Rodos ve on iki adayı biz İtalyanlara geçici olarak, geçici olarak, emanet olarak bırakmıştık. Yani Osmanlı Devleti kurda kuzuyu teslim etmişti. Bu mecburiyetten olmuştu. Bu da neyin kanıtıdır? Osmanlı'nın e, siyasi yalnızlık çektiği anlamına geliyor bu. Osmanlı'nın dostu yoktu. Doğal olarak da e, Balkan Savaşları patlak verince daha henüz yeni Uşi Anlaşması imzaladığı İtalya'ya Rodos ve on iki adayı e, güvenceye bırakmak zorunda kaldı. Bu da Osmanlı Devleti'nin siyasi yalnızlığını kanıtlamaktadır. Evet, Trablusgarp Savaşı sonunda Osmanlı Devleti e, Kuzey Afrika'daki son toprağı olan e, Trablusgarp'ı kaybetmiştir. Garp ocaklarını kaybetmiştir arkadaşlar. Bu dersimizde Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerini gördük ve e, dört şehir e, Mustafa Kemal e, konusunu işledik ve ardından Trablusgarp Savaşı'nı ve sonuçlarını gördük çocuklar. Biliyorsunuz Trablusgarp Savaşı'nın sonunda Balkan Savaşları ortaya çıkacak. Önümüzdeki ders Balkan Savaşları'nı ve Birinci Dünya Savaşı'nı göreceğiz gençler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.